Selam canlarım, hoş geldiniz. Videoya üçüncü kezdir başlıyorum. Bugün iletişim olacak mı? Yüzleşme olacak mı? Yani iletişim olursa bu iletişimde bir yüzleşme yaşayacak mıyız? Bu yüzleşme ne yöne doğru gidecek? Olumlu bir yüzleşme mi olacak? Yoksa olumsuz bir yüzleşme olup ikimiz de yani birbirimizi Allah kahretsin seni istemiyorum mu diyeceğiz? Yani bilmiyorum artık ne gelecek ne olacak, hiçbir fikrim yok açıkçası. Ama uzun zamandır içinde bir şeyler kalanlar, uzun zamandır içinde kalanları paylaşmak isteyen arkadaşlar için belki bir gün ışığı olur. Bakalım, kendinizi ve yüzleşme yaşamak istediğiniz, iletişim kurmak istediğiniz o aklınızdaki kişiyi niyet edin canlarım. Ben de en doğru bilgileri almaya ve size aktarmaya niyet ediyorum. Şimdi iletişim konusuna buradan mı baksak? Ya şu andaki bir aranızdaki enerjilerden başlayalım. İletişim konusuna diğer taraftan bakalım. Şu anda gerilimli mi bir enerji var? Normal mi? Şifa olan bir süreçte miyiz? Nasıl bir süreçteyiz? Bu iletişimsiz olduğumuz kişiyle alakalı bir bakalım önce. İkinizin ortak enerjilerinde bir eylem geldi. Demek ki bir iletişim veya yüzleşme gibi bir durum söz konusu. Kartlar inanılmaz geldi. Yani aslında çok pozitif bir enerjiyle başlamadık ama eylem, kalp tutan erkek ve düşünen kadın birlikte geldi. İşte budur. Şimdi ortak enerjide şöyle bir şey var canlarım. Ortak enerjide e, kadın erkek eril dişil hiçbir şekilde fark etmeksizin her iki tarafta bir eylemde bulunmak istiyor ya da e, bir taraf bir tarafa eylemde bulunmak istiyor. Bu siz de olabilirsiniz, karşı taraf da olabilir ama ortak bir şekilde. Yani bu aynı anda ikinizin de istediği bir durum söz konusu olabilir canlarım. Ama e, burada e, bu eylemi kim gerçekleştirecek emin değilim. Gerçekten bilmiyorum ama bu eylem gerçekten de uzun zamandır düşündüğünüz, içinden çıkamadığınız konuları aydınlatmak adına güzel bir adım olacak, bu belli. Ve diğer taraftan aşkla ilgili, sevgiyle ilgili, ilişkinizle ilgili bir şeylerin netleşeceği, belki de bir şeylerin karara varacağı bir iletişim olabilir. Vallahi şu andaki duruma baktığımız zaman her iki tarafta iletişim istiyor olarak görünüyor açıkçası. Güzel. Bu eylemi de gerçekleştirilecek gibi duruyor bu eylemde. Peki birkaç kart da buradan alalım. Çok böyle uzatmadan. Bir şey düştü. Güç, uyanış ve birleşme. Güç, uyanış ve birleşme geldi canlarım. Ya sanki yani daha bir olumlu gidiyor ya, sanki birçoğunuz için bir birleşme, bir yeniden bir araya gelme ya da sorunları çözme, aradaki engelleri, problemleri aşma gibi bir durum söz konusu olabilir canlarım bu iletişimde. Biraz sonra daha detaylı göreceğiz ama çok maşallah güzel geliyor bu aralar kartlar.
Ben hemen geliyorum. Birkaç kartla da buradan bakacağız şu andaki ortak duruma. Bakalım nedir? Ok kartı geldi. Maskeler ve haç. Canlarım, artık duyguları, hisleri, düşünceleri gizlemenin, saklamanın, bunları paylaşmamanın acı vericiliğinin sonuna gelinmiş. Yani bu ya sizsiniz ya karşı taraf. Biz de daha çok biliyorsunuz aklınızdaki kişi olarak geliyor bu kişilik e, durumu biraz daha. Ve artık içinde tutmuyor, tutmak istemiyor ya da tutamıyor gibi bir durum var. Ben daha çok tutamıyor gibi bir durum hissettim. Hani hep diyoruz ya, bazı aklımızdaki kişiler böyle artık son dayanılmaz raddeye geldikler, geldiklerinden sonra bir açılma yaşan, yaşıyorlar ya da bir eyleme dönüşüyor artık bu içlerindeki garip his ya da suskunluk. O yüzden de bir hızlı bir ani bir beklenmedik iletişim söz konusu canlarım. Ve bu iletişim açık ve net olacak. Artık maskeler kalkacak çünkü bu maskelerin olması, maskeler nedir? Gizlerdir, sırlardır, söylenmeyenlerdir, konuşulmayanlardır. Ee, bir şeyleri olduğu gibi anlatmamak, göstermemektir. Ama artık bu durumdan e, sıyrılmış bir aklınızdaki kişi geliyor canlarım. Hem siz de, yani belki siz de e, bir noktada gururunuza yenilmiş olabilirsiniz. Yani bu kişi bana şöyle yaptı, böyle yaptı. Hani ben de ona karşı artık olumlu ve pozitif bir yaklaşım sergilemek istemiyorum diyorsanız belki sizi de böyle e, bu konuda açacak bir yaklaşımda olabilir bu iletişim de. Çünkü artık hem size hem de karşı tarafa çok yoğun bir şekilde acı çektiriyor bu suskunluk, durgunluk, hiçbir şey yapmamak. O yüzden de ortak enerjide işte bu kadar eylemsel kartlar geldi. Peki, güzel geldi. Şu okla eylem bir arada dursun. Devam edelim buradan. İletişim olacak mı diye soralım. İletişim olacak mı? Ne zaman olacak? Zamanda istiyorum. Ve bu iletişim nasıl olacak? Yıldız kartı. Güzel. Kendini attı. İkisi birden geldi. Oo, çok güzel. Evet. Bir iletişim olacak mı? Olursa nasıl olacak? Dedik. Ve bu iletişim canlarım biraz daha şans isteme noktasında. Yani yeniden bir fırsatımız <coughs> pardon. Yeniden bir fırsatımız, bir şansımız olabilir mi bizim bir araya gelebilmemiz için? Bir şeyler yapabilir miyiz? Bir şeyleri düzeltebilir miyiz? Halledebilir miyiz? Konuşabilir miyiz? Bu e, uyumlu ve dengeli sevgi alışverişini sağlayabilir miyiz aramızda? Maskeleri atarak.
Çok güzel. Kararsızlıklardan özgürleşmeli bir iletişim var. Canlarım, burada daha çok iki sayısını gördük. Görüyorsunuz. İki gün, iki hafta, iki ay içerisinde olabilir. Ayın ikisi, on ikisi, yirmi ikisi olabilir. <clears throat> yirmili günleri de olabilir. Böyle bir günde, böyle bir zamanda bir haber, bir iletişim gelebilir. Artık e, ikilemlerimden özgürüm, artık kararsızlıklarımdan özgürüm. E, artık e, sadece düşünmekten, e, aslında sadece düşünmek değil de, e, zihinde kalmaktan özgürleşmek var burada canlarım bu iletişimde. Yani hep bir şuradaki o maske kartından bahsetmiştik ya işte. Sadece bir şeylerin zihinde, düşüncede kalmasından bahsediyoruz. Artık bunu eyleme dökme zamanı. Yani düşündük, düşündük, düşündük. Belki sorunlar, problemler bizim dışımızda vardı. Bunları da çözdük ya da bir şekilde e, ilerlettik. Ve şimdi de artık düşünme değil, eylem zamanı. Yapamadıklarımızı yapma zamanı. Konuşmadıklarımızı konuşma zamanı. Para kartları var yoğunlukla. E, somut adımlar göreceğiz canlarım bu iletişimlerde. Yani sadece şu değil benim hissettiğim. Birkaç kart daha buraya da alabiliriz ama benim hissettiğim sadece şu değil. Yani e, ya sadece konuşalım işte ben değiştim, şu oldu bu oldu gibi bir durum değil de sanki bunu somutta da göstermek, sanki bunu somutta da size sunmak gibi bir durum var. Neden? Çünkü e, buradaki şeylere, kadın erkek çizimlerine aldanmayın. Buradaki para prensinin kraliçeye sunduğu bir şey var bakın. Kraliçenin beklentisi. Yani nedir? Bu siz kadın ya da erkek fark etmez. Sizin aklınızdaki kişiden beklediğiniz hareket, davranış, size sunması gereken neyse, sizin ondan beklentiniz neyse, özellikle somut adımlar. Yani sadece şunu yaparsa ona şans veririm. Ya da sadece şöyle bir durum içerisine girersek şans verebilirim e, gibi bir, e, bir isteğiniz, bir beklentiniz varsa bunu karşılayacağı bir iletişim olacak. E, gayet uyumlu, dengeli, gerçekten de e, aranızda o sorun yaratan neyse dinamikler, özellikle bu bu kişinin maddi maddiyata düşkünlüğü olabilir. Bundan dolayı olabilir, işkolik olabilir, maddi olarak bağımlı olduğu biri olabilir, ondan kurtulmuştur, ailesi işte başka birisi vesaire. Ya da bu kişinin çok böyle mantıksal, e, yani hani kalp insanı, kafa insanı diyoruz ya, işte o mantıksal işte kafa insanı oluyor. E, mantık insanı oluyor. İşte sanki o kafadan çıkması, artık biraz daha duygulara yönelmesi. Çünkü buradaki e, kartlardan birinde de şey gelmişti, yani kalp tutan erkek ya da kadın, yani fark etmiyor da enerjisi. Yani biraz daha sevgiye açık olmak.
O yüzden de e, iletişim olacak mı, ne zaman olacak dediğimiz zaman ikili bir zaman verdi. İletişimde de gayet güzel şeyler geldi. Gayet güzel gerçekten. Artık e, ne yönde seçimin, ne, ne yönde tercihin yapıldığı çok net bir şekilde. Ay iki tane geldi. Mutlulukla kale geldi. Bak görüyor musun ya? Çok güzel. Şifacı geldi. Bu şifa kartı şu olabilir canlarım. Hani e, sizin aklınızdaki kişiden beklentileriniz var ya, bunları çok büyük şeyler olarak düşünmek zorunda değilsiniz. Yani beklentiniz sadece nedir belki de e, çok böyle düşük olanı ben kendi özelimde söylüyorum size örnek olması için. Nedir? Adam ya da kadın seni seviyordur, seni seviyorum diyemiyordur. Diyordur yani bunu gösteremiyordur, belli edemiyordur, dışa dönük değildir duygusal anlamda, gösteremiyordur, bu hoşumuza gitmiyordur ya da olumsuz davranışları vardır. Bak somutta bir şey getiriyor. Bununla ilgili bir iyileşme, bir şifalanma olabilir. Ama burada açılımda özellikle de kendine duygusunu, düşüncesini saklayan aklınızdaki kişilerden bahsediyormuş gibi düşünüyorum. Yani bu bütün gelen kartlarla birlikte sanki böyle bir açılım e, şeyi var, süreci var aklınızdaki kişinin. Bu iletişimde de siz gerçekten de ya bu insanda bir şeyler değişmiş ya. Yani bana somutta da bunu gösterdi. Ee, belki de mutlu olabiliriz. Belki de ilk, ya ilk defa belki de sağlam bir ilişki kurabileceğimize dair bir inancım oluştu diyebileceğiniz bir iletişim olabilir. Kale ve kupa ikilisi bakın yan yana geldi. O kadar güzel ki. Ve mutluluk. Evet, mutluluk geldi. Çok mutlu olacağınız bir iletişim olacak canlarım. Ya gerçekten bir şeyler e, değişmiş, dönüşmüş, bir şeylerin farkındalığına varmış. Gerçekten bu sefer kararlı, daha eylemsel bir adam ya da kadın haline gelmiş diyebileceğiniz bir iletişim. Güzel. Şu kupa ikilimiz tepede kalsın. Aa, siz görmüyor musunuz oradan? Şurada dursun o zaman, görünsün. Peki iletişim olacak dedik. Peki yüzleşmeler olacak mı? Yani geçmişte yaşadığımız, yaşattığımız, bize yaşatılan meselelerle ilgili, işte bu ilahi adalet durumlarıyla ilgili. Tamam yani e, bazıları böyle tatlış tatlış barışabilir ama bazıları da bunu istiyor. Yani bu, bu süreçte ne yaşandı, ne oldu, ne bittiği bilmek istiyor. Yüzleşmemiz olacak mı? Bakalım. Bir yüzleşme yaşayacak mıyız bu kişiyle? Canlarım, duygusal geliyor. Şunu alalım. Bir de bunu. Evet. Ay açıkçası ben bu yüzleşmede şunu daha çok hissettim. Ya neyse şuradan bir birkaç tane de şey alalım. Hmm, buradan kart alalım, öyle başlayalım. Bugün kartlar ne kadar hoş görünüyor gözüme ya. Ve tatlı tatlı geldikleri için mi bilmiyorum gerçekten.
Oo. Canlarım, buradaki yüzleşmede daha çok şunu hissediyorum. Evet, bu iletişimle birlikte bir yüzleşme yaşanacak ama sanki şu var. Hmm, sanki aklınızdaki kişinin geçmişte yaptığı hatalarla ilgili özellikle duygusal şeyler, bakın e, hani bu yüzleşmede duygularını çok fazla açığa çıkaracakmış gibi. Diyor ki önceden ben bu işte yoğun aşkı, sevgiyi, romantizmi, tutkuyu bunları sunan, sunabilen bir insan değilim ya da bu konuda çok kararsızdım. Bu konuda çok düşünceliydim. Seviyor muyum, sevmiyor muyum, istiyor muyum, istemiyor muyum, hayatımda olsun mu, olmasın mı, aradığım kişi bu mu, değil mi diye çok düşünmüş olabilir aklınızdaki kişi. Yani e, biraz inceleyip sık dokumuş olabilir. Ya da e, sizden kendi kendine emin olamamış olabilir. Belki de kendinden de emin olamayan bazı aklınızdaki kişiler olmuş olabilir. <clears throat> Şimdi bu yüzleşmede daha çok şu var. Yani ben seni e, sevmeyi hiçbir zaman bırakmadım diyor. Ayrılıp barışsak da, ben başka yollara gitsem de, sen başka yollara gitsen de, arada bir ton mesafeler, olaylar, kişiler girse de aramıza, ben seni sevmeyi bırakmadım yüzleşmesi var. Yani belki bunu sana doğru düzgün belli edemedim. Belki sen beni severken, ilişkimiz güzel giderken her şeyi ben berbat ettim. Açık davranmayarak, dürüst davranmayarak, sevgimi, ilgimi sana sunmayarak, bak romantizm. Bunları sana sunmayarak belki de büyük hata ettim. Bak şimdi de işte bu iletişimde olmak istediği bu işte. Olmak istediği bu. Yani bu iletişimde şöyleydi değil mi? Bu iletişimde aslında bu yüzleşmede daha çok geçmişte bu sevgiyi, ilgiyi, alakayı hep bundan biz dert yanıyoruz ya. Yani biz hep biz verdik, hep biz enerji verdik, hep biz sevgi verdik, hep biz fedakarlık yaptık. Hiç karşı taraftan alamadık diyorduk ya. Şimdi karşı tarafın bize o sevgiyi sunma durumu var. Hem de yepyeni adımlarla, yepyeni davranışlarla, yepyeni sözlerle. Bunlar eskisi gibi değil. Belki de eskiden aşk kırıntısıyla doyuyorduk biz. <laughs> Ya da iyi geliyordu bize, yeterli geliyordu. Ama artık daha fazlasını istiyoruz. Daha fazla. Sevgiden, aşktan dolup e, taşsın istiyoruz kalbimiz ve bu kişi de bunu sunuyor işte. Yani bu e, yüzleşmede kendini açacak. Bak ermiş güneş. Bitti. Kendini açacak canlarım. Gerçekten e, geçmişte ne hissettiğini, ne düşündüğünü, şimdi ne hissettiğini, ne düşündüğünü bu yüzleşmede daha çok yine oradaki e, şey var ya, yani ne derler? Neydi o kart? Vallahi unuttum. Maske, maske. Heh, maske kartında olduğu gibi artık gerçek hislerini, gerçek düşüncelerini, kafası karışmadan, farklı bir yola yöne girmeden, başkalarıyla kıyaslamadan belki de bazıları için, belki de bahaneler bulup kaçmadan, Baş, başka bahanelerin ardına sığınmadan bunları anlatabileceği bir yüzleşme aklınızdaki kişinin. Yani bu çok şaşırtıcı bir şey gerçekten. Ben hiç böyle bir yüzleşme beklemiyordum açıkçası. Birçoğumuz birbirimize <laughs> gireriz diye düşündüm. yüzde doksan böyle hissettirdi bana. Ama gelen kartlarda aslında sevindirdi, güzel. Çünkü bu yüzleşme sonrasında birçoğunuz gerçekten e, az önce de kale kartı geldi, şimdi hayat ağacı. Yani e, köklü, sağlam, derin bir ilişki yaşay- yaşayabilirsiniz. Derin bir ilişki işte bu yüzleşmeden sonra yakalayabilirsiniz bu kişiyle. Peki ben yine her zamanki gibi <laughs> bu desteği sormak istiyorum. Peki biz bu yüzleşmeye, bu insana güvenebilir miyiz? O kadar çok maskeler, maskelerle yaklaşıldı ki bize. O kadar çok yalanlar söylendi ki, o kadar sevgisiz kaldık ki buna inanmakta güçlük çekiyoruz. O yüzden ben de sizin böyle düşündüğünüzü, hissettiğinizi biliyorum birçoğunuzun. O yüzden ben de bu kişiye, bu kişinin bize bu yüzleşmede aktaracağı, göstereceği duygulara inanmalı mıyız? Güvenmeli miyiz? Hayat ağacı gibi bir ağaç yine üstüne geldi. İnanılmaz. Yani daha ne çekeyim bunun üzerine, başka bir şey çekmem herhalde. Şimdi burası zaten diyor ki köklü, e, belki geçmişe dayanan, belki bir ikiz alev ya da ruh eşi bağlantısı olabilir. Neden olmasın? Olma ihtimali var canlarım. E, belki de bir karmik durum yaşadınız. O yüzden e, böyle bir sorun yaşadınız bu karmik meseleyle ilgili e, ortak bir şekilde. Ama bunlar artık çözülmüş olabilir. Şimdi e, biraz daha güzel bir zamana geçtiğimiz için Ağustos ortasından itibaren tam da ortasındayız. <laughs> O yüzden de e, böyle karmik çözümler de olmuş olabilir bazı arkadaşlarımızın hayatında ya da olacak gibi de olabilir. Şimdi bir zaman var mı bakalım. Yok, vermedi tam net bir zaman. Ama üç ya da dörtlü bir vadede olabilir. Şimdi şöyle bir şey var. Artık bir araya gelip bu sağlam ilişkiyi, bu ilişkinin temellerini tekrardan atmanız gerekiyor. Yani bir ağacı kökünden söktük, yani ilişkinizi kökünden bitirdiniz. Kuruttunuz, gittiniz. Siz de aklınızdaki kişi de. Ama şimdi işte bunu tekrar sağlamlaştırmanın zamanı gelmiş ve saat nereye doğru bakıyor biliyor musunuz? Birbirinizi bulmaya, artık bu karmaşanın içinden çıkmaya ve birleşme enerjisine. Bu kadar. Bu kadar güzel geldi ki. Yani bugün istesek de sanki böyle şey istesek değil de yani böyle hani olumsuz da olabilir miydi hep düşünüyorum ben. Hep bir şeyde <clears throat> benim kafamda vardır çünkü. Böyle ben e, biliyorsunuz her zaman böyle car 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 olumlu konuşan bir hanımefendi değilim videolarda. Çünkü ne geliyorsa o, yani olumluysa olumlu, olumsuzsa olumsuz. Ama o kadar güzel kartlar geldi ki hangi kartı nereden <laughs> toplayıp güzel göstereyim böyle bilmiyorum. Şöyle dursun bu da. O yüzden güzel geldi. Tamam, neye baktık? İletişime baktık, enerjilere baktık, e, yüzleşmeye baktık.
Peki şimdi o zaman bir de bir olası gelecek bakalım. Tamam, her şey yoluna girdi. Konuştuk, yüzleştik, duygularımızı paylaştık, düşüncelerimizi paylaştık. Bu kişiyle tekrar bir yola girdik. Çok fazla birleşme enerjisi verdi. Tamam, bir yola girdik. Peki olası geleceğimizde ne var bu kişiyle? Değil mi? Bir de ona bakalım. Birkaç mesaj kartı alalım ve sonra gidelim. Şimdi olası geleceğimizde ne var dedik? Duygusal boşluktan çıkıp bir tamamlanma süreci, hızlı haberler, iletişimler, yoğun tempo. Güzel. Ya bu kadar olur ya. Şu ay kartına da bir tane alalım. Şimdi canlarım, olası geleceği de ya maşallah bir kılıç e, şeyimiz var, üçlümüz var ama korkmayın canlarım, hiç korkmayın. Hiçbir sıkıntı yok. Buraya ben birkaç tane daha yine, bilmiyorum bu aralar çok çalışmayı seviyorum bu desteğiyle. Birkaç tane daha kart alayım, hemen başlayalım. Az önce söylediğim gibi o duygusal boşluktan çıkmak, tamamlanmak demek ki sizin affetmeniz de olacak. Ama herkese de affedecek ya da affedin, affetmek zorundasınız asla diyemem. Herkesin yaşadığı farklıdır ve herkes kendi yaşadığını bilir. O yüzden ben bu konuda bir şey diyemem ama bu açılım bu kadar ya, bu kadar. Başka hiçbir kart istemiyorum. Gerçekten sıfır. Kavuşma verdi yine. Yine kavuşma, yine birleşme. Yani daha kaç tane güzel kart alabiliriz? Gerçekten bilmiyorum. Maşallah diyelim. Bu ara böyle bir enerjilerdeyiz. Güzel enerjilerdeyiz. Şimdi canlarım, yani burada hepiniz için aynı şeyi söyleyemeyeceğim az önce dediğim gibi ama şöyle bir durum var. Yani artık e, bu kişiyle olmadığınız, e, kopuk hissettiğiniz, belki işte iletişimsiz olduğunuz dönemlerdeki o duygusal boşluk bitiyor ya da bu kişinin de e, aynı şekilde yaşadığı duygusal boşluk bitiyor. Artık bir tamamlanma hissi, tamamlanma hissiyatı. Evet ya, biz birlikte geleceğe bakabiliriz. Ya gerçekten güvendiğim, güvenebileceğim bir ilişki içine şimdi girdik dediğiniz bir zaman. Az önce de dedim, iletişimlerin yoğun olduğu bir zaman çok fazla e, kararlar verilebilir, bir şeyler değişebilir hayatınızda. Somut olarak, özellikle iletişimde bahsetmişti ya, somut olarak değişecek, işte şunu yapacağım, bunu yapacağım dediği şeyler varsa bunların hızlı bir şekilde gerçekleşmesi olabilir. Ya da bir anda e, eskisinden de daha güzel bir e, ilişki içerisine girdiğinizi görmeniz, fark etmeniz ve artık sizin de bunu kabullenmenizle ilgili bir süreç var. Şimdi buradaki bu kılıç üçlüsüyle ilgili birkaç bir şey söyleyeceğim. Burada daha çok bir anne teması geldi aslında. Bu anne e, üçüncü kişi ise, e, aklınızdaki kişinin annesi ise bu üçüncü kişi eş de olabilir bu arada. Eşi de olabilir ya da annesi olabilir. Bu kadın ya da erkek fark etmez. Karısı, e, kocası artık ne alıyorsanız bilmiyorum. Hepinizin farklı hayat hikayeleri var. Farklı ilişkileri var. O yüzden bilemeyeceğim. Siz kendinize göre alın. Şimdi bu üçüncü kişiyle ilgili de bir karar veriliyor canlarım. Artık üçüncü kişinin gittiği bir e, süreç var. Çünkü diyor ki aklınızdaki kişi, üçüncü kişiyle aramdaki şey sadece bağımlılıktı. Ben Gerçekten e, gerçek aşkı buldum, bitti yani, ben ona kavuştum. Üçüncü kişiyle aramda olan şey bağımlılıktı. Bu eşidir, sevgilisidir, e, hayatındaki bir arkadaşıdır, eşidir, dostudur, annesidir, babasıdır, yani kimse kim. Ama bununla ilgili net bir karar veriliyor canlarım artık. Yani e, hayatınızdan çıkmasıyla, aranızdan çıkmasıyla ilgili aslında bu da çok güzel geldi. Ve e, olası gelecekte de bakın yani o kadar inanmamışız ki, o kadar e, belki de bilmiyorum kandırmak istemiyoruz kendimizi ama yani binlerce kez aynı mesaj geldi. Bak, ilişkide sevgisini, ilgisini göstermeyen aklınızdaki kişilerin artık aşıklar kartındaki mıç mıç kadın ya da erkeğe dönüşmesi. Duyguseli ya, bu kadar. Yani aslında açılımın şeyi, e, özeti duyguseli canlarım. Gerçekten duyguseline e, doğru gitmekle ilgili bir durum var. Şimdi burada da yine karmik bir durum da sonlanmış olabilir canlarım. Yani böyle e, korkularınızı tetikleyen, bir araya gelmenizi engelleyen, bazılarınızın karmik durumu üçüncü kişi olabilir. Bu üçüncü kişinin aradan çıkmasıyla düzelen durumlar olabilir. Yani olası gelecekte de güzel şeyler var. Bir affetme enerjisi var. Burada herkes affetmek zorunda değil ya da her affeden de böyle güzel bir e, ilerleyiş kaydetmek zorunda değil. Olmaya da bilir canlarım. Ama burada bir affetme kartı var. Yani olası gelecekte birçoklarınız affedebilir aklınızdaki, aklındaki kişiyi ve kavuşma geldi. Bu kadar. Burada da kavuşma, burada da, burada da, burada da, burada da romantizm, burada da aşıklar. Yani daha ne olsun? Peki, o zaman mesaj kartları alıp bitirelim canlarım. Bu kişilerden üç tane mesaj kartı alıyoruz. Hala basiretsizler var mı aramızda acaba? Bakacağız şimdi. <laughs> Bir tane ben bonus çekmek istiyorum hepimize. Bu hepimize gelsin, hemen bir okuyalım. Ya çok güzel. Sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız olabilir. Az önce bir ruh bağlantısından bahsetmiştik. Karmik durumlardan da söz etmiştik. Bazıları için karmik durum üçüncü kişi olabilir. Aranızda bir, birlikte oluşturduğunuz bir karma olabilir. Geçmişten gelen bir şey olabilir. Ayrı ayrı ödediğiniz başka bir karmalar, bedeller olabilir. Ama e, sanki böyle ortak enerjide şey var yani bir ruh eşi bağlantısı var yoğun bir şekilde. İkiz alev ya da bir ruh eşi bağlantısı var. bir iki üç olarak aldım ben mesajlarımı. Siz de bir iki üç olarak seçebilirsiniz ya da üçünü de dinleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Birinci mesajdan başlıyoruz. Yalnız kalmaya ihtiyacım var. Al sana basiretsiz, al sana sürecini, gelişim sürecini tamamlayamamış bir basiretsiz e, kadın ya da erkek yani. Bunun cinsiyeti yok canlarım. Kesinlikle yok. İkinci mesaj, aklım karışık, kalbim karışık, basiretsizlerden devam. İyi ki e, bir ortak mesaj çekmişim <laughs> gerçekten. Üçüncü mesaj, seni çok özlüyorum. İşte bu. Üçün, üçüncü de bulduk.
Evet canlarım, açılımımız bu şekildeydi. Çok yani uzun da sürmedi, kısa da sürmedi ama mesajlar çok net geldiği için ben daha fazla uzatmak istemedim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok öpüyorum. Bu arada yanıtlayabiliyorum, yanıtlayamıyorum. Yorumlarınızı çok seviyorum. Çok e, okumaya çalışıyorum. Çok teşekkür ederim yorum yazan arkadaşlar için de. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.